Burada e, bizim şöyle bir cep çalışmamız var. Bu cebimizin olduğu yere kumaşımız e, kaşe bir kumaş. Biz ilk önce arkasına tele yapıştırdığımız için bir ne yaptık arkadaşlar? Seyrek ayarda bir dikiş yaptık. Dikişimizi buradan koyuyoruz. Bu tarafa vereceğiz. Çünkü bant bu tarafa gelecek. Yönüne kumaşımın bir bakayım. Bu bu tarafa kayıyor. Onun için ben şöyle kontrol ediyorum. Kaşemiz de aynen bu tarafa bakması lazım. Yani cep yerleştirirken o değilden yerleştirmek olmuyor. Birinde ne varsa öbüründe aynı koyuyorum. Koyuyorum buraya arkadaşlar. Ayarımı ne sık ne seyrek olacak. Normal bir ayarda olması gerekiyor. Çok sık da kaşı olduğu için yığılma yapar. Azıcık kapatalım. Altımızda da tel olduğu için dikimi gayet güzel olacak. Bir ayaktan dikiyorum. Nereye kadar işaretim var. Burada bizim karşı tarafın e, torbasını kestik mi?
Yok, kesmedik hocam.
İşte e, ara cebin e, bedene yerleşen yerini de koyuyorum buraya. Buradaki diktiğim yerin işaretini bir alıyorum. Bakın. Burayla burası aynı noktada kesişmesi lazım. Artı burada bizim bir tane daha dikkat etmemiz gereken, bakayım alayım bir tane.
Bak yine burada var hocam.
Dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Buradaki bantımızın buradaki tamamlaması gerekiyor.
Vereyim mi abi? İki tane. Ben aldım.
Şuradaki bantımız bizim kaç santimse? üç santim. üç santim. Bizim burası tam şu dikişten burası iki buçuk olacak. üç santim yaparsak arada boşluk kalıyor. iki buçuk. iki buçuk. iki buçuk. Eğer düz yapamıyorsak ne yapıyoruz?
Çizgi çiziyoruz.
Çiziyoruz. Tam başladığım yerden iki buçuktan ayarladık burayı. Zikzakla başlıyorum. Zikzakla bitireceğim. Şurası biraz kaymış arkadaşlar. Çok güzel çıtlatmamız lazım. Zikzağımızı da çok güzel vermemiz gerekiyor. Şimdi arkasını çeviriyorum. Bakın. Şuradaki dikiş paylarım her tarafta aynı.
Ortadan bir çıt atıyorum. Kenarlarda üçgen kalacak şekilde en az bir buçuk santim kalsın arkadaşlar. Köşeyi dönmesi çok güzel oluyor. Bakın. Şu mesafe en az bir buçuk santim kalsın. En fazla da iki, iki yirmi beş olabilir. Aynı şekilde köşelerimizi çok güzel çıtlatıyoruz. Eğer köşelerde boşluk kalırsa, yani kesilmeyen yer bombe yapar. Güzel dönmez.
Büyük yerden.
Yaptık bunu, içeriye alıyoruz bu parçamızı.
Ha, o zaman kadar ben yaparım.
Üstten gazete şey çıma dikişte kapatmış modelde. Biz de çıma dikişte kapatacağız arkadaşlar. Göstereyim. Üstten çıma dikişte her tarafı kapatmış. Biz de üstten çıma dikişte kapatacağız. Bu astarını çektikten sonra cep torbasını sonradan ne yapıyoruz? Kenarlarını yapacağız. Parçamı getir. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Astarımızı koyuyoruz. Astarımızı nereye koyuyoruz? Patımızın olduğu yere. Altından tutuyorum bakın. Tam diktiğim yerin üstünden. Ne içine ne dışına gidecek. Nerede bitirmişsem orada başlıyorum. Astarda putluk falan olmasın arkadaşlar. Altında mola yedirmeyin. Tam dikişimin olduğu yerden bunu dikiyorum. Buralarımızı biz ayarlamıştık.
Kontrol ederek arka taraftan cebimin yanlarına bir birleştireyim bakalım. Açımı da çekebilirim ama birleştirirsem daha sağlıklı durur. Bakın yarım santim ben kısa kes, e, diktim. Buradaki üçü araya iki buçuk yaparak çalıştım. Çünkü kumaşlar çıtlatıldığı zaman esnekliğini veriyor. Bunu buradan bir makineye çekiyoruz. Fazlasını kesiyorum. Aynı tekniği burada da yapacağız bakın. Bu bayan ceplerinde de e, olur yani, şey yapmayın. Onlarda da kullanabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi bizim çımamız vardı. Çımamızı buradan başlıyorum. İlk önce anasını bir yapalım. Üstünü. Altını çekiyorum bak, değilse cep torbam kapanır.
Diyor mu? İki. Gidiyor mu?
Şimdi kapatıyorum. Üst taraflarını dikeceğim. Tam köşelerimizi çok güzel dönelim, olur mu?
Hangi eldiveniniz mi?
Şimdi modelimizde bir de bizim neyimiz var arkadaşlar? Alayım bedeni. Bedeni alayım.
Nerede ki? Bir.
Bakın <clears throat> bizim buralarda birer buçuk santimlik neyimiz var? Şu üst dikişi almayacağım ama ben. Alayım mı? Şuralarına.
Yapmasak ne olur hocam onu?
Bir şey olmaz. Yapmayalım istersen ama şurayı almam lazım birer buçuk.
Hı hı.
Oraya zımba gelecek. Eğer zımba yapacaksan da astarlama yapmadan zımbayı yapman gerekiyor.
Zımba yapmam hocam.
Yapmazsan aksesuar kalsın. Bakın buralarda birer buçuk santimlik mesafe kalacak kenarlardan. Bakın. Bir buçuk. Bir buçuk da burada kalacak. Yani modelimizdeki oydu.
Hmm.
Aynı şekilde bir buçuk da buradan yapıyoruz.
Şu an cebimizin üst tarafı, yani iç düz tarafı tamamlandı. Şimdi cep torbamızı kapatmaya geldik. Dediğim gibi oradaki e, zevk meselesi sana ait. İster şey ver, ister verme zımbasını. Bu sana ait. Yani içinde hiçbir kumaşınızda ip kalmasın, ütülediğiniz zaman dışarıya iz yapar arkadaşlar. Burayı yaptık. Kontrol ediyoruz.
Hmm, güzel oldu.
Cebimi ilk önce ne yapıyorum? Bir çiziyorum buradan itibaren.
Ben gidiyorum.
Cebimizi buradan dikeceğiz.
Tarif ediyor, kovalıyor beni hocam. Gidiyor.
Şimdi şuradaki çıkan parçamla da arkadaşlar ne yapacağım? Fazlasını keselim.
Allah seni bildiği
Bakın. Buna fermuar geçecek bizim, biliyorsunuz.
Olmuyor değil mi?
Niye fermuar geçecek?
Mont.
Montun önüne.
Şimdi şu parçadan ben ne yapabilirim?
Cebi tutturacağız.
Kumaşımızın, bedenimizin önü cebimiz sallanmasın diye böyle bir parçayı getirip buraya ekleyeceğim.
Hmm. Şu yan.
Koyuyorum bunu buraya. En azından cep torbamız aşağıya sağa sola kayma yapmaz. Cebimizi güzelce ayarladıktan sonra şunu buraya dikelim. Çok hafif bir fazlalığımız var burada. Onu da düzeltelim. Aşağıyı kontrol etmedim arkadaşlar. Şimdi cebimiz burada kullandığımız zaman sağa sola yalpa yapmaz bakın arkadaşlar. Burada sabit kalır.
Hı hı.
Aşağıya düşmez, gelmez, etmez. Gayet güzel bir cebimiz oldu.
Aslında oldu bir şey olarak da yapmayacağız değil mi?
Burada anlamadığınız bir şey var mı? Sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Yok hocam, elinize sağlık hocam.
Çok güzel oldu hocam. Çok güzel oldu.
Yok. Anladık yani.
Evet hocam.
Yaparız diyorsunuz.
E o tabii.
İnşallah. Kolay gelsin.
Helal olsun bize.
<laughs>